Arkadaşlar merhaba. Ee, bu akşam size on beş otuz bir Mart tarihleri arasındaki burç açılımlarını yapıyorum. Şimdi sıra geldi terazi burçlarına. Bakalım terazi burçlarını on beş otuz bir Mart tarihleri arasında neler bekliyor? Kartlarımı karıştırırken eğer sıkılıyorsanız videoyu ileriye alabilirsiniz arkadaşlar. Ben kartlarımı dizeceğim. on beş otuz bir Mart tarihleri arasında terazi burçlarını neler bekliyor? on beş otuz bir Mart Terazi burcu. on beş otuz bir Mart Terazi burcu. Şuradan çekmek istedim. Devam edelim. on beş otuz bir Mart Terazi burcu. on beş otuz bir Mart Terazi burcu.
on beş otuz bir Mart Terazi Burcu. İki tane geldi. Kartları e, kendine atanları, iki tane gelenleri alıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Demek ki bize söylemek istediği bir şeyler var. on beş otuz bir Mart arası Terazi Burcu. on beş otuz bir Mart arası Terazi Burcu. Evet bakalım. on beş otuz bir Mart tarihleri arasında e, şöyle bir şey var terazi burçları için. Öncelikle maddi konularda e, elinizdekine sahip çıkma, tutumlu davranma, e, elinizdekileri kaybetmeme gibi bir e, tutum izleyebilirsiniz. Aşk konusunda e, birazcık aşk ağırlıklı da çıkmış gibi görünüyor sizin bu on beş otuz bir Mart tarihleri arasında yaşayacağınız şeyler. Şimdi e, burada daha önceden eğer size sevgisini vermekte güçlük çeken birisi varsa e, bir dönüşüm sürecine girmiş, kendini e, bir şekilde e, üzgün hissettiği için sessiz kaldığı bir dönem, kendi içine döndüğü bir dönem ve dengelenme sürecine girmiş olabilir. E, bu süreçte asıl istediğinin e, uyumlu bir aşk olduğu, e, sevgi olduğu, aslında tutkulu da bir aşk, yani duygularının yoğun olduğunu fark etmiş olabilir. Bununla ilgili size bir teklifle gelebilir. Bu ne, nedir? İşte bir çay içelim e, gibi ya da bir dışarıda bir oturalım, konuşalım gibi bir buluşma teklifinden bahsediyorum. Öyle bir teklifle gelebilir. Çünkü bu konuyla ilgili bir takım yeni umutları, bir takım dilekleri var. Ama bu konuda yine de dikkatli olmanız gerekiyor. Ee, aldanmamaya çalışmanız gerekiyor. Bazı şeyler sizi yanıltabilir. Ee, aslında samimi bir enerji var burada ama yine de e, birazcık dikkatli olmanız gerekiyor. Ne için? E, kendiniz sanki bağlanmaya daha açık görünüyorsunuz bu süreçte. Yani siz karşı tarafı, e, karşı tarafı biraz gözünüzde büyütebilirsiniz. Ya da bunun tam tersi bir, bir şey olabilir. Yani siz bugüne kadar birine sevgi vermediyseniz, siz birine e, karşı olan duygularınızın farkına varıp e, bunu içinizde hissedip ona bir adım atma isteğinde, o enerjide olabilirsiniz. Aynı zamanda bu süreçte e, size karşı ya da ailenizin dışında, kendi ailenizin dışında bir kişinin, birilerinin e, düşmanlık beslediğini, sizinle ilgili konuştuğunu, e, etrafınızda bir takım negatif enerjiler barındıran birileri olduğunun da farkına varabilirsiniz. Bu konuda da lütfen dikkatli olun diyor kartlar. Kartlar bu şekilde arkadaşlar. Genelde e, aşk ağırlıklı gibi çıktı. Bakalım bu süreçte size gerçekten duygusal bir şeyler besleyen birileri karşınıza çıkacak mı? Ya da siz duygularınızı birilerine açacak mısınız? Bunu hep birlikte göreceğiz inşallah terazi burçları. Şimdi e, terazi burçları için on beş otuz bir Mart tarihleri arasında melekler bakalım ne gibi mesajlar verecekler. Meleklerden bir mesaj isteyelim. Meleklerin mesajı ne olacak? on beş otuz bir Mart Terazi burcu.
Şu kart olsun. Sevgililer kartı çıktı. Yakın ilişkiler, kararlarını dikkatle tart, iyi sağlık. Sağlığınız iyi gibi görünüyor bu süreçte arkadaşlar. Ee, Baş Melek Rafael'den sevgililer kartı çıkmış. Bu e, normal tarot destesindeki aşıklar kartına tekabül eder. Ee, yine duygusal bir karttan bahsediyor melekler de size. Muhtemelen sizin duygusal hayatınızda aşkla ilgili bir yakınlaşma söz konusu olabilir. Ama burada da melekler yine diyor ki kararlarını dikkatle tart. Yani biraz önce dediğim gibi yine de siz dikkatli olun derim ben. Bakalım tanrıçalar size ne diyecek? Bir adet de tanrıçalardan on beş otuz bir Mart terazi burçları için mesaj isteyelim. on beş otuz bir Mart Terazi Burcu. Tanrıça Sedna'dan geldi. Sınırsız kaynak. Bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi diyor. Ne kadar güzel. Yani geleceğiniz için e, evren size tüm kaynaklarını hazırlamış, bekliyor arkadaşlar. E, geleceğiniz sanki güvence altına alınmış gibi görünüyor bu kartla. Hatta burada suya atlayan bir balina ve e, çiçeklerin içinde oturan bir kadın vardır. Umarım da öyle olur. Evet, on beş otuz bir Mart tarihleri arasında terazi burçları için mesajlar bunlardı. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğeni beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.